Evet dostlarım, şimdi geldik nereye? İslamiyet öncesi yani sözlü edebiyat, İslamiyet'e geçiş dönemi yani yazılı edebiyattan soru çözümü. Ne yapıyoruz? Konumuzu işliyoruz, çıkma sorumuza bakıyoruz ve o konunun sorularını çözüyorduk. Kendi sorularımızla. Soru bankanızdan 34. sayfayı açın, 3. soruyu çözelim. Hadi 15 tane çözdük. Eski Türkler genel olarak sürek avları. Sürek avları denildiği zaman neydi bunlar? Sığır. Ha, tamam. Kurban törenlerine ise şölen adı verilirdi. Bu da tamam. Ölüm törenlerine ise ne denirdi? Yuğ törenleri denirdi. Bu da tamam. Peki şairlik nitelikleri olan kişilere ise ne denirdi? Şaman. Hadi bunlara da eyvallah. Törenlerde çalınan saz dombra değil, kopuz içilir. Kopuz çalınır, kımız içilirdi. Dördüncü soruya gelin. Sagu. Eski Türklerde devlet büyüklerinin ölümü üzerine sagu söylenir. Doğru. Bugünkü atasözlerinin yerine savlar söylenir. Doğru. Eski çağlarda savaş, göç, afet gibi önemli olayların etkisi söylenmiş. Uzun manzum, hatta sözlü edebiyat döneminin en uzun türü destan. Yiğitlik, aşk, doğa, güzellik gibi konuların içinde şiir şölen değil, koşma. Şölen sığır törenleriydi. Yuğ sığır gibi törenleri idare edilen ve aynı zamanda büyücü olan, hatta ağlayan Kam Ozan Baksı'ydı. Devam 35. sayfa 7. soru. Sözlü edebiyat ürün özellikler arasında yer almaz. Değil, her şeyin en basiti, unutma. Kopuz çalınır, kımız içilir. Ölçü olarak hece ölçüsü doğru. Nazım birimi dörtlük doğru. Dizelerde yarım uyak doğru. En eski kaynak Uygur Türklerine ırk bitik. Hayır. Abi Göktürk kitabelerimiz var. Yani bu dönemde sözlü kaynak zaten yazılı kaynağımız yok. 6. yüzyıl Yenisay var. Irk bitik. Yazılı dönem, İslamiyet'e geçiş dönemi abi. Yapma. Gel. 8. Türklerin henüz yazıyı kullanmadıkları sözlü dönem olarak direkt verebilirsin. Dini törenlerden çıkartabilirsin. Sığır denilen sürek avlarında söylenen ilk şiirdir. Hop. Koşuk. Eşleştiriyoruz. Bu şiirlerde olay ve kişiler olağanüstü özellikler gösterir. O zaman hop destan. Özlü sözlerin eski Türkçedeki adıdır savlar. Eski Türklerin en ünlü telli müzik aleti.
Şu an yok ama bu Kopuz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın nazım birimi hece ölçüsü sagu yok. Sagu cenaze törenlerinde söylenen agu agu yani ağlama şiirleri. Türk destanları ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Herhangi bir ozan tarafından derlenerek 3. evreyi tamamlayamamışlardır. Aynen öyle. Birçoğu Avrupalı Türkologlar tarafından derlenmiştir. Doğru. Destanların en önemli kişileri kahramanlık göstermiş sıradan kişilerdir. Sıradan kişiler değil. Soylu olan kişilerdir. Halkın lideri olan kişilerdir. Buraya kadar doğru ama şurada Jortingen. Devam. Sizlerden sayfa 36'yı açmanızı istiyorum. 36. sayfa, sayfa 2. Genellikle mezar taşı olarak dikilen bu yazıtların devam. Çoğu 5-10 satırlıktır. Bu yazıtlar yalın, abartısı bir dille yazılmış. Yazıtlarda çoğunlukla yazı sahibinin bu dünyaya doymadan ayrıldığı samimi bir dille anlatılır. Nedir bunlar? Yenisey yazıtları. Küçük taşlar. Hatta belge niteliği de taşımıyordu. 5. Yazınsal yapıt ve edebi dönem eşleştirmesi. Altın Yaruk İslamiyet tesiri. Kalyanamkara Papamkara halk edebiyatı. Ergenekon aşık edebiyatı. Irk bitik halk edebiyatı. Yeke sükmek yazı. Abi ırk bitik zaten İslamiyet'ten önce. Ergenekon dur bir aşağı bir geçmeyek. Halka bir geçmeyek abi. Zaten Altın Yaruk Uygurlar. Yani Manizm, Budizm, İslam nerede? Derler adama. Altıncı soru. Geldik. Bu metinler daha çok Buda ve Manizm, din o zaman Uygurlara ait olacak. 8 Yükmek, Irk Bitik, Altın Yaruk, Kalyanam Kara, Papam Kara gibi gider. Bunlar Turfan yöresinde yapılan kazılarda ortaya çıkmış. Bunlar arasında yer alan dini metinlerdir. Şimdi dini metinler denildiği zaman Mani ve Buda dini, din etkisinde yazılan iki tane eser var. Biri Sekiz Yükmek, bir de Irk Bitik. Bitti. Kutadgu Bilig'ten sıyrıldı. Divan Hikmet'ten sıyrıldı. Kutadgu Bilig'ten sıyrıldı. Devam. Döndüm. 37. sayfa 12. soru. İyi düşünceli bir şehzade dediği anda hemen Şimşekler çakmalı. Kalyanam kara et, papam kara diyeceksiniz. 38. sayfa soru 2. İlk siyasetname.
Neydi? Mutluluk veren bilge Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından sunuluyordu. Hatırladın? Devam. 39. sayfa ve 9 numaralı soru. Hadi bakalım. Ayt oldu. Kün togdu. Ot kırmış, ök dilmiş. Kutadgu Bilig. Ve burası 2024 AYT'de 4 unsur sorulmuştu. Unutma. 10. soru. Genel olarak dervişlik, cennet, cehennem, peygamber diyorsa ya Atabetül Hakayık ya da Divan-ı Hikmet. Ama hece ölçüsü olarak yazıldıysa Divan-ı Hikmet. Hece aruz karışık deseydi Atabetül Hakayık olurdu. 12. Geçiş dönemi özelliklerinden biri değildir. Hece vezninin aruz vezninde kullanıyor olması doğru. Sözlüyle yazılı edebiyat birleşiminde böyle oluyordu. Arapça ve Farsça etkisinde Araplarla yapılan savaştan sonra doğru. Eski Türk kültürüyle İslam kültürünün iç içe olması doğru. Eskili İslam. Genellikle öğretici metinler arasında yer alması doğru. Ama ilk eserlerinde Manizm ve Budizm yok. Daha çok siyasi özellikler taşıyor. Göktürk kitabeleriyle beraber. Şimdi ise buradan 15 tane de soru çözmüş olduk. Kardeşlerim bakın her zaman söylüyorum. Anlattığını soruyla pekiştireceksin. O yüzden ders notundan birebir takip et. Zaten oradan anlatıyorum. Soru bankasını al. Oradan da benimle beraber soruları çöz. Çünkü edebiyat öğrendiğini ezber bilgiyle hemen soruya uygulama dersidir. Ne yazık ki böyledir. O yüzden sizden ricam bu. Şu anda şu ana kadar yaptığım konuları anlatıyorum. Sizi yormamaya çalışıyorum. Ders notunu alın. Aşağıda link var diye soru bankasında alın. Ders notundan takip et. Soru bankasından beraber soru çözüyoruz. Ve mümkün mertebe ÖSYM'nin çıkmış sorularında o konuyla alakalı vermeye çalışıyorum. Kardeşlerim şöyle söyleyeyim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda artık halk edebiyatına geçiyoruz. Görüşmek üzere.